Puhu doğru cevap.
Kanvas.
Kanvas doğru cevap.
Ispanak.
Ispanak doğru cevap.
İleri sürme.
İleri sürme doğru cevap. Hanımlar beyler, Ay finalinde ilk finalistimizle bir aradayız. İlk finalistimiz, ilk yarışmacımız, ilk masaya oturan biri olduğu zaman biliyorsunuz biz WhatsApp hattını hatırlatıyoruz. Bizimle yarışmak isterseniz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getirebiliriz. Hemen numarayı da hatırlatayım: 0549 743 47 29. Mustafa Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Vallahi bütün sohbetlerde edildi. Selamlar da gönderildi.
Ben göndermedim.
Aa.
Çok insan var ya.
Ay fırça yediniz, Allah korusun.
Çok bundan dolayı çok tepki aldım.
Ha hemen.
Düzceliyim ben.
Düzcelisiniz.
Düzce'de yaşayan bütün akrabalarıma kucak dolusu sevgiler.
Bizden de efendim.
Almanya'da yaşayan akrabalarıma, Kassel'den Tamer kuzenime özellikle bana özellikle selam söyle dedi.
Evet, Tamer kuzeninize biz de özel. Hayırdır inşallah. Selamlar tekrar.
Kardeşlerime Rabia, Beyza ve Fatih kardeşime bunlara selam söylüyorum.
Çok güzel. Harika.
Ve bütün Eyüp Sultan'a aslında selam söylüyorum.
Biz de. Biz de. Evet. Eyüp Sultan'a esnaf kardeşlerine.
Evet, esnaf kardeşlerime, arkadaşlarıma, akrabalarımıza İnşallah bekleriz.
Aynı. Harika. Biz de gelemedik. Geleceğiz inşallah. Yolunda mı işler, nasıl gidiyor?
Allah şükürler olsun. Havalar biraz kötü.
Evet.
Ondan dolayı biraz duraksadık ama Ramazan ayı itibariyle inşallah düzene girecek.
Hadi inşallah. Umarım öyle olur. Yine kazanma hedefiyle buradasınız.
Ben bir şey kazanma hedefinde değilim açıkçası ya. Yani sizi tanıdım, ekip arkadaşları sağ olsun çok güler yüzlüler, bizde çok ilgilendiler.
Evet.
Eğlenmeye geldim. Güzel bir anı, hatıra olsun.
Harika. Çok güzel.
Çocuklarım yarın öbür gün izlesin.
Çok güzel.
Benim için en büyük mutluluk bu.
Aynen, zaten bayağı izleyecekleri malzeme verdik aslında <laughs> Mustafa Bey açıkçası. Rakipleriniz biraz tehditkar duruyorlar arkada.
Çünkü her biri 4 oradan, 3 oradan, 7'şer yarışmacıyı eleyerek geldiler.
Evet, evet.
Bakalım.
Bakalım neler olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, Ay finalinin ilk kelimesi geliyor. İnanç ve manevi değerlerle ilgili olan.
Uhrevi değil.
Değil değil, daha basit düşünün.
İman, İnanç.
Hayır, hayır, hayır.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. Evet.
Dini.
Dini doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli gelsin bakalım.
Sarı ve kahverenginin karışımından ortaya çıkan renk. Altuni.
Sarı ve kahverenginin. Karamel değil.
Değil, değil.
Turuncu değil.
Değil efendim. Nasıl şey yapabiliriz?
Krem.
Değil.
Yavru ağzı falan değil.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. O.
Koza, fora.
Değil. Değil.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. R.
Fora, fore, sore, dore.
Doğru, doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Üzerinde savaşın sürdüğü bölge anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
İşgal değil.
Değil.
Savaşın.
Savaşılıyor orada.
Cephe.
Cephe doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala, Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Güneşte yanmış cilt rengi.
Bronz.
Bronz doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli özel bir isim. Gelsin bakalım. Kur'an'ın ilk suresi.
Fatiha.
Fatiha doğru cevap.
Fatih kardeşime tekrar selam söyleyeyim.
Fatih kardeşimize biz de selam söylüyoruz yeri gelmişken.
Fatih kardeşim.
<laughs> Efendim altı harflilerdeyiz. Coğrafyadan geliyor. İnanır mısınız? Buyursunlar. Hayvan otlatılan açık alan.
Mera.
Değil. Diğer adı.
Çayır.
Değil.
Hayvan otlatılan açık alan mera, çayır.
Harf alın.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Y.
Yaylak. Yaylak.
Yaylak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf istiyoruz cevap olarak.
İki kelime.
İki kelime efendim. Gelsin bakalım. İçinde bulunulan zamanda değil anlamına gelen bir söz dizisi.
Şu anda. Şu anda, şimdi.
İçinde bulunulan zamanda. Şimdi gibi bir şey.
O zaman, o an, o anda, o zaman. Yok, o zaman varsa zaman olmaz.
Evet.
O anda, o vakit, o vakitte, o yok.
Değil. Değil. Yok, var diyebiliriz.
Orada iken
Hayır.
bir harf alayım.
Bir harf aldık. S. Güzel yerden geldi.
O saatte.
Değil.
O saatte,
Ben koşuya çıkmıştım sabah. O nokta nokta telefon geldi. Tam o nokta nokta.
o saniye, o saatte, o saniye, o sırada.
Değil. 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 O sırada doğru cevap.
Efendim yani gerçekten ben de terledim Mustafa Bey.
Terledim.
3200 puanımız var. Yarışmanın ortasındayız şu an. 1 dakika 51 saniye süremiz var. O biraz az. Biraz hızlanmakta.
Biraz daha garantiye gitmek istiyorum ama hızlanmam lazım.
Yani bir çıt hızlansak iyi olur gibi.
Harf almadan bilmeye çalışıyorum daha çok.
Onun da farkındayım. Yani 5 harf aldınız şimdiye kadar. Puan karşılığını da görüyoruz ama yani soruları göremezsek hiçbir işe yaramaz.
Zamana dikkat etmek lazım. Evet, doğru.
Efendim 7 harflerle devam ediyorum. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Fransızca kökenli röportaj sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Biliyorum. Demeç, söyleşi,
Değil. Değil. Değil.
münazara.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Mülakat.
Mülakat doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Saygı ve güven uyandıran bir ifadesi olan sevimli yaşlılar için kullanılan bir sıfat. Niye? Gençler için de kullanılıyor.
Minnak.
Değil değil.
Minnak gibi bir şey değil, değil mi?
Ama yaşlılar için daha çok.
Bir harf alayım.
Ü. Aa, ne kadar nokta nokta bir insan.
Güzel. Ne güzel?
Değil.
Değil. Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir tane daha. N.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Y. Güzel yerden geldi.
Ne yürek?
Değil efendim, yürek.
Ne nur yüzlü.
Nur yüzlü doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime. Bakalım.
Tek kelime.
Tek kelime ya. İnanılır gibi değil. Daha beyaz duruma getiren kimyasal madde.
Beyazlatma, parlatmak,
Sakin değil.
aklaştırmak, beyaz.
Gibi bir şey.
Beyaz değil, değil mi?
Hayır tabii ki değil. Beyaz duruma getiren kimyasal madde.
Kimyasal madde.
Yani mastar yok.
Deterjan.
Değil. Daha beyaz duruma getiren.
Cilalatma, cila.
Değil efendim. Değil.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. Yumuşak G.
Bir harf daha alayım.
Süreye de dikkat edelim bu arada. Bir harf daha aldık.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Ağır değil.
Gibi bir şey. Daha beyaz duruma getiriyor. Yani rengi biraz daha işte
Pak. Açık. Tıcı. Bir şey tıcı.
evet.
Ağırtıcı.
Orada artıcı doğru cevap.
Ağartıcı.
İlk defa duydum. Ya ben kimya da okudum aslında üniversitede.
Evet.
Hep element gibi bir şeye geldi aklım veya işte bir temizlik maddesi gibi bir şey geldi.
Çok haklısınız.
Ağartıcı.
Çok haklısınız. Gerçekten araya ay finallerinde bırakılan roketlerden biriyle karşılaştık.
Enteresan. Teşekkür ederiz.
<laughs> Biz de teşekkür ederiz. 11 saniyemiz ve 4 sorumuz var.
Evet.
Artık şak şak basarak gideceğiz. Yani ben soruyu okurken harf almalar falan oralara girebiliriz. Efendim ilk istediğimiz cevap Fransızca kökenli. Gelsin bakalım nasılmış. Derin etki bırakan ve sarsıcı olay.
Harf alayım, harf alayım.
Derin etki bırakan ve sarsıcı olay.
Derin etki bırakan.
Evet. Mesela geçmişte yaşanmış derin...
Travmatik.
Travmatik doğru cevap. 8 saniyemiz kaldı. 3 sorumuz kaldı aynı zamanda. Yine benzer yöntemle ilerlememiz icap ediyor. Efendim iki kelime istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Bir ürünün fiyatının çok pahalı olması.
Harf alayım, harf alayım.
Bir ürünün fiyatının çok pahalı olması.
Cep yakmak.
Cep yakmak doğru cevap. 10 harflere geldik. 6 saniyemiz var. Aynı yönteme ihtiyacımız var Mustafa Bey. Birleşik bir kelime Fransızca kökenli gök biliminden geliyor. 10 harfli. Buyursunlar. Yıldızların ışığını, oluşumunu ve hareketlerini inceleyip araştıran bilim dalı.
Harf alayım, harf alayım. Astrofizik.
Astrofizik doğru cevap. Son soru. İki kelime gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Adını verdiği ağacın kozalaklarından toplanan yağlı ve nişastalı bir tohum.
Harf alayım, harf alayım. Harf alayım.
Üçüncü de patlamışız. Süre bitmiş.
Otağı mı?
Değil.
Nişastalı bir artı.
Değil. Adını verdiği ağacın kozalaklarından toplanan
Çam
ne?
yatağı.
Hayır efendim. Nişastalı bir tohum. Yeniyor bu.
Nişastalı bir çam nohutu değil.
Hayır, daha bildiğiniz bir şey.
Çam fındığı, çam
Fındığı olmaz onun. Nesi olur?
fıstığı, çam fıstığı.
Çam fıstığı doğru cevap.
Oh. <laughs> Aa, derin bir nefes aldım.
<laughs> Mahvolduk ya.
Ben hiç üzgün alkış duymadım. Onu duymamak için çok heyecanlandım ama Allah'a şükürler olsun.
<laughs> Gerçekten.
İnşallah sonu güzel olur.
İnşallah gerçekten çok güzel yarıştınız. Bayağı zorlayıcı şeyler vardı. 7600 puan bence Gayet iyi bir puan şu turdan sonra.
İnşallah bakalım.
Gerçekten harf almadan bilemeyeceğiniz birkaç kelimeyle karşılaştık.
Ya ilk başta dediğim gibi çok fazla harf almak istemedim. Puanı biraz daha yüksek tutmak adına.
Aha.
O beni süre anlamında biraz geri itti.
Evet.
Son 3-4 soruda kaç sıkıştırdı.
Süre aslında bizi biraz sarstı ama gayet iyi bir sonuç.
Editöre de çok teşekkür ediyorum. Artıcı. Onu unutmayacağım.
Artıcı, evet. Tabii tabii. Biz daha ne teşekkürler var editöre.
Çıkınca ben özel teşekkür ederim.
Sizinki de <laughs> özel teşekkür, tamam.
<laughs>
Mustafa Bey tebrik ediyorum. Şimdilik 7600 puanlı biri geçene kadar birincimiz sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki finalistimiz geliyor.